Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizler için Alparslan Büyük Selçuklu dizisinin 57. bölümünün fragmanında neler olacağını derledik. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Leon'un kendilerini engellemek için diktiği büyük duvarı patlatarak ani yolundaki en büyük engeli aşan Alparslan'ı durduracak hiçbir güç kalmamıştır. Gürcistan Krallığı tahtına Bagrat'tan sonra Liparitler oturmak istemektedir, ancak Alparslan Bagrat'ın kardeşi Dimitri'nin tahtına oturtarak Gürcistan'ı ani seferi öncesinde kontrolü altına almak ister. Bütün gücüyle ani seferine hazırlanan Alparslan'ın Merdan'ın ihanetinden haberdar olması işleri zorlaştırır ve Alparslan, Merdan'ın hükmünü verir. Alparslan, Merdan'ı öldürecek mi, yoksa onu sürgün edip artık ayağına dolanmasına izin vermeyecek mi? Büyük duvarın yıkılmasıyla şok yaşayan Leon, Ani'nin müdafasıyla ilgili başka planlar kurmaktadır. Bunlardan en önemlisi Avar üzerine kurduğu plandır. Avar'ı mankurtlaştıran Leon, onu Alparslan'ın üstüne salacak ve Avar'ın Alparslan'ı öldürmesini bekleyecektir. Avar, Alparslan'ı öldürecek mi, yoksa kendine gelip Leon'un oyununu bozacak mı? Seferiye ise Galeyana gelen Hristiyan halkı sakinleştirmek için Piskopos'un kendine gelmesini beklemekte, onu her ne pahasına olursa olsun koruma derdindedir. Onun konuşması halkı sakinleştirecektir. Dizinin ikinci fragmanını merak ediyorsanız yorumlar kısmında belirtebilirsiniz, yoğun istek üzerine gelecektir. Videoyu burada sonlandırıyorum, abone olup like atmayı unutmayın, görüşmek üzere.